Ne iyi ettin de geldin anneciğim. Benim de seni çok göreceğim gelmişti.
Geldim çünkü içimde bir huzursuzluk var.
Hayırdır, ne oldu?
Seni merak ediyorum yavrum. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, ben de iyiyim, Semra da iyi anne.
Benim asıl sormak istediğim o zaten. Benim bu gelini hiç gözüm tutmadı yavrum.
Ya gül gibi geçinip gidiyoruz. Nesi varmış?
Aa, anneciğim inşallah istediğiniz gibi olmuştur. Ayrıca size kek de yaptım. Herhalde bir parça alırsınız değil mi?
İyi etmişsin hayatım.
Tamam hayatım, hazırlıyorum.
Bana bak. Bu kız senin paran için oturuyor.
Amma yaptın anne ya.
Yerinde olsam o çayı vallahi içmem. Belki içine zehir koymuştur.
Ha! <clears throat> Nereden çıkarıyorsun bunları ya?
Şu karına bir bak. Bak.
Bakıyorum. Güzel, genç, iyi kalpli birisi.
Evet güzel. Hem senden on altı yaş genç, manken gibi. Senin gibi içi geçmiş birisiyle niye evlensin? Tabii ki paran için.
Olabilir mi? Yok ya, Semra sever beni.
Şimdilik seviyor. <laughs> Sen öbür tarafa gidince senin paralarından başka adamlarla ooo vur patlasın çal oynasın.
Kekler geldi.
Şekerim, bana bir şeker daha verir misin?
Tamam getireyim hayatım.
Anne, hakikaten söylediğin gibiyse ben onun beni sevdiğini nereden anlayacağım?
Senin için bir şey yapması lazım.
Mesela ne?
Kafasını kazıtsın.
Hı, ne diyorsun?
Tabii seviyorsa yapar. Hadi bakalım.
Semra! E ben der demez saçını kökünden kazıdı. Beni kesin seviyor değil mi anne?
Anneciğim sabahlığınızı getirdim. Ayrıca odanıza battaniye koydum. Geceleri soğuk oluyor da. Hadi iyi geceler.
Bana bak. Bu kız çok zeki.
Bunu da nereden çıkarttın şimdi?
Hmm, saçlarını kazımış. He? Tabii, tabii kazır. Karının peruğu varmış. Hem bu peruk eskisinden daha güzel olmuş. Daha çok yakışmış buna.
Peki bunun beni sevdiğini nereden anlayacağız?
Bence bu karı para için her şeyi yapar.
Peki nasıl olacak bu iş? Ne yap?
Bana bak.
Ha?
Git ayva tatlısı iste.
Yahu evde ayva yok ki, tatlısını nasıl yapsın?
Ayva tatlısı yapsın demiyorum.
Ne?
Ayva tatlısı alsın diyorum. Gitsin pastaneden alsın.
Anne sen ne diyorsun ya? Gece vakti kadın başına nasıl çıksın sokaklara bu be?
Çıksın efendim. Bak benden iste, ben giderim. Sokaklardan ararım, bulurum, getiririm. Niye? Ben anneyim. Seni seviyorum çünkü sen benim her şeyimsin. Ama o karı yapmaz, yapmaz. Git iste, git.
Semra, Semra, Semra.
Koş. Koş, getirsin.
Ya üç saat oldu, başına bir şey gelmiş olmasın.
Bu karı para için her şeyi yapar.
Kapı çalıyor.
Açık pastane bulabilmek için çok dolaştım Fikri. Sonra üç kişi karanlıkta bana saldırdı. Ellerinden zor kurtuldum vallahi. Al bu da ayva tatlın hayatım.
Anne görüyor musun? Bir ayva tatlısı yüzünden kıza neler yaptık.
Çok takdir ettim bu kızı, çok.
Beni sevdiğini anladın değil mi sonunda?
Hayır! Bu karıdaki para hırsını takdir ettim.
Yuh! Artık anne ya. Hala ispatlayamadı mı?
Yaptığı şeyler hayati şeyler değil ki. Bak, iste benden. Senin için canımı vereyim ben. Ya ben anneyim.
Canını mı isteyeceğiz?
Yok, böbreğini.
Ne?
Bana bak.
Ne var?
Yarın hastaneye yatacaksın. Böbrek lazımmış diyeceksin. Bakalım verecek mi vermeyecek mi?
Anne sen kafayı yedin. Yok sen yemedin, bana yedirttin. Semra! Anne, kız seve seve vermeye razı oldu. Ha, seviyor artık değil mi beni kesin değil mi?
Kız çaktı bizim onu sınadığımızı. Bekle bakalım sonuna kadar gidecek mi?
Anne bunun sonu mu kaldı ya? Ameliyata götürüyorlar kadını.
Vazgeçecek yavrum. Sevmiyor seni. Bak bekle göreceksin. Ne oldu? Caydı değil mi? Belliydi. O kız senin paranı seviyordu oğlum.
Bünyesi böbrek vermeye müsait değilmiş, masada kaldı karı.
Öldü mü? Bak üzüldüm vallahi. Neyse çocuğum. Üzme yavrum kendini. Hiç olmazsa seni sevip sevmediğini anlamış oldun. Sana semra mı yok yavrum? Aslan gibisin maşallah. Yenisini alırsın çocuğum, yenisini alırsın. Yavrum, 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 yavrum!
Ah gözleri mavilim, sen bana düş.
Hastamız geçirmiş olduğu bir şokla akli dengesini tamamen yitirmiş. Uzun bir tedaviye ihtiyacı var. Ama merak etmeyin, biz elimizden geleni yapacağız. Geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun. Fikret, yavrum bak bu doktoru benim gözüm hiç tutmadı. Bana öyle geliyor ki seni iyileştireceğim diye paranı alacak. Bu doktorun senin paranda gözü var yavrum. Aman çocuğum.
Ah gözleri mavilim, sen bana düşman mısın? Sevdik sevdalan.